Hayalini Yorganına Göre Uzat kitabını iki bin yedi yılında yazdım. Bu kitabı yazdığım zaman amacım genel kabul olarak çok yaygın olan istersen başarırsın, insanın isteyip de başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Ee, en büyük yolculuklar ilk adımla başlar. Önemli olan istemek yönündeki öğretmenlerin, okul rehberlik servislerinin, anne babaların bu yöndeki doğruluğundan hiç şüphe etmedikleri mesajları olmuştur. İnsanın tabii ki isterse başarılı olabileceğini kabul ediyorum. Ancak başarmakla istemek arasındaki ilişki zannedildiği kadar kuvvetli bir ilişki değil. Çünkü hepimiz biliyoruz ki çok istesek de başarılı olamayacağımız birçok konu var. Bu nedenle herkes yapıyor, senin neyin eksik, İstersen yaparsın yönündeki mesajlar, yapanın senden fazla nesi var yönündeki telkinler, insanlara duydukları zaman başlangıçta iyi gelebilir ama bir süre sonra hayal kırıklığı ve yetersizlik duygusuyla sonlanır. Bu nedenle amacım insanların hayallerini sınırlamak değil, ancak enerjilerini başarılı olacakları alana odaklamaları için onlara uyarıda bulunmaktı. Çünkü enerjimizi nereye koyarsak hayat orada gelişir. Bu kitapta neler var? Bir, akıllı insanlar neden yanlış ve saçma şeylere inanır? Çocuklarımızı nasıl mutsuz ediyoruz? Hayallerimizin bizi götüreceği sınır neresidir? Astrolojinin tanımlamalarındaki gerçeklik payı nedir? Şans başarıyı ne kadar etkiler? Herkes yaratıcı olabilir mi konusunda bugüne kadar geçen yıllarda sahte bilim, bilim kılığındaki yanlış bilgilerin giderek yaygınlaşması beni bu kitabı tekrardan ele almaya ve yeni düzenlemelerle içeriğini zenginleştirerek yayınlamaya yöneltti.